Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bilmediğiniz şeyler yapacağız. Yani bilmediğiniz deneyler yapacağız. Ben de hepsini denemedim. Ama bazılarını belki biliyorsunuzdur. O yüzden yoruma yazmayın. Ben bilmeyenleri bilgilendirmek amacıyla şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şey hazırladım. Bunların hepsini kendim hazırladım. Bir yerden bakmadım. Burada arkadaşlar ruh kumu var. Ruh kumu bildiğimiz üzere bizi şöyle gittiğimizde yavaşlatıyor. Bu şekilde bizi yavaşlatıyor. Ama buradan herhangi bir bota ruh hızı 3, 2, 1 ya da ruh hızından herhangi birinden basarsanız en hızlı ruh hızı 3. Ruh hızına, ruha böyle, böyle koşabiliyorsunuz. Bu şekilde ben ilk gördüğümde bayağı şaşırmıştım. Yani kendim denediğimde biliyordum böyle ruh hızını. Denedim. Bayağı hızlı hızlı oluyorsunuz. Ekran bir değişik oluyor. Gördüğünüz gibi. Bununla böyle parkurlar falan filan yapılabilir. Gayet hoş şeyler yapılabilir. Bu şekilde şunu çıkartalım ve şunları yerine atalım. Sıradaki deneyimiz. Burada da arkadaşlar kardan adamlarla ilgili bir deney var. Kardan adamları şöyle şunlara sataşmasın. Şuradan makasımızı da alalım. Şöyle ben biraz uzaklaşalım. Arkadaşlar şimdi kardan adamı şu şekilde yapıyoruz. Tatlı. Bu şekilde bal kabağı var üstünde. Ama arkadaşlar bal kabağını kırdığında, yani bal kabağı bir şapka gibi durdu zaten belli ki köşelerinden falan. Onu çıkardığımızda nasıl gözüktüğünü biliyor muydunuz? Bunu makasla yapıyoruz. Makasla gelip yanına hiçbir mod olmadan sağ klik yaptığımızda bu yüzle karşılaşıyorsunuz. Zaten bunu bazen anlayanlarınız olabilir. Bunu şeyden anlarsınız. Şöyle yapıp içine girdiğinizde gördüğünüz gibi yüzü gözüküyor bak. Şöyle gösterebilir miyim? Birazcık anlık videoyu durdurup görebilirsiniz. Anlık gözüküyor. Makasla kestiğinizde bize bal kabağı geliyor. Bal kabağı ile tekrar sağ klik yaptığımızda ise bir şey olmuyor. Bu şekilde bir şeydi bu. Hep sıradaki deneyimize geçelim. Bu arkadaşlar benim öğrendiğimde acayip şaşırdığım bir şey. Ben de şuradaki kumu kim aldı diyorum. Sen almışsın. Niye diyorsun? Burada şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte canlıların, burada 5 tane rastgele canlı seçtim. Gözlerinden göreceğiz. Onların nasıl gördüğüne bakacağız. Bunun için şöyle Game Mode Survival ile Creative'in arasındaki Spectator yapıyoruz. Bu şekilde. Böyle yere falan da girebiliyoruz. Her şeye girip bakabiliyoruz. Bu şekilde.
Herhangi bir canlının yanına girip ona tıkladığınızda nasıl gördüğüne bakıyoruz. Mesela Enderman dünyayı böyle görüyormuş. İleride su var arkadaşlar. Suyu sarı görüyor gördüğünüz üzere. Kafanı çevirir misin Enderman'cığım? Çevirmiyor. Pardon arkadaşlar, dur. Heh. Şöyle. Shift dedi. Game mode creative yaparak selamünaleyküm yanından ayırabiliyoruz. Böyle garip garip görüyorlar etrafı. Game mode spectator deyip zombiye tıkladım. Zombi gördüğünüz üzere şu anda Creeper'a bakıyor. Zombi normal görüyor. Bizim gördüğümüz gibi görüyor. Zombi sıkıntı yok. Creeper'a bakalım. Ben sadece Allah bir tanesine daha önceden bakmıştım. O da Enderman. Diğerlerine de videoda görelim dedim. Creeper'a da bakmıştım. Creeper da biraz garip görüyor. Şöyle. Creeper da dünyayı yepyeşil görüyor. Yazık. Renk körü gibi. Bayağı bir garip görüyor. Game mode creative yaparak yapabiliriz. Heh. Sonra domuz adamcığımızın bakalım. Piglin, pardon, yanlış söyledim. Zombileşmiş Piglin. Şuna şöyle game mode buna da bakalım. Bu da dünyayı normal görüyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Buna bakmamıştım. Benim en merak ettiklerimden biri olan bu köylü. Şöyle hani şeyden dolayı bu köylüye baktım. Hani ninja gibi falan filan mı görüyor? Normalde görme olasılığı var. Normalde görüyor olabilir. Bilmiyorum. O da normal bir şekilde dünyayı bizim gibi görebiliyormuş. Creative yapalım. Bu da arkadaşlar bitti. Sonraki deneyimiz. Burada arkadaşlar oyuna biliyorsunuz ki yeni eklenen tozlaşmış kar kovası var. Bundan şu şekilde koyalım şuraya. Bunun içine girdiğimizde şöyle sağ şuralarda efektler oluyor, görebilirsiniz. Efektlerle birlikte Survival'da olsaydım bana hasar da verecekti. Bu şekilde üstüne şey yaptığımda oluyor. Ben Netherite bot giydiğimde yine batıyorum. Ama mantıken deri bot giydiğimde batmıyorum. Ve batmak istersem batabiliyorum. Böyle istediğim gibi şöyle bir yol olsun. Batmadan yürüyebiliyorum ama bununla bunu değiştiğimde batıyorum. Ki bu mantıklı bir şey. Deri bot olduğu için bakabiliriz, bilmiyorum. Sizce mantıklı mı? Sıradaki deneyimiz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar şöyle yapıyorlar. Buraya böyle koyuyorlar. Suyu buraya koyuyorlar.
Ve bizi yukarı çıkartmıyor. Yukarı çıkartması gerekir ama yukarı çıkartmıyor diyorlar. Bunu arkadaşlar neden olmadığını göstereceğim şimdi. Şunu şöyle kapatayım. Bu gitsin. Çünkü arkadaşlar bunun için malzemeden kaçmamanız lazım. Her bloğa teker teker su koymanız gerekiyor. O zaman bir çeşit fırlatıcı etkili oluyor. Hatta şimdi yapalım, şey yapalım. Şuradan buraya girdiğimiz anda bizi roket gibi fırlatıyor. Ben hiç dokunmayacağım. Bir saniye şöyle F5 alalım. Şöyle ileri gittiğimizde roket gibi fırlatıyor bizi. Bildiğin roket oluyoruz. Bu da bazı şeylerin yapımında kullanılabilir. Şunu da üstümüzü boşaltalım. Bunda da arkadaşlar biliyorum çoğunuz, ben de survival yaparken bunu bilmezken çok şey yapıyordum. Dert oluyordu bu bana. Tamir büyüsünü hepiniz biliyorsunuzdur. Çok önemli bir büyü. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Yani nasıl alabileceğinizi veya herhangi bir kitapta olabilir. Onu da nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Bu şey işsiz bir köylüyü alıyorum. Biner misin bu tekneye? Köylücüğüm, tekneye binebilir misin? Heh. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bunun yanında durduğu için kitapçı oldu. Allah, yavru yaptık yanlış. Buradan baktığımızda tekte tamir verdi. 30 elmasa. Tekte tamir. Abi inanamıyorum. Tekte tamir. 30 elmasa. Mesela atıyorum ben tamir istemiyorum. Şunu alıyorum. Kırıyorum. Yerine başka bir tane koyuyorum. Bu işsiz kalacak. Tekrar işlenecek. Ve buradan baktığımda koruma 1 veriyor. Mesela korumayı da kitap verdiğimizde koruma 1 veriyor. Atıyorum bunu da istemiyorum. Kırıp tekrar başka bir tane koyuyorum. Bu sefer de hiçbir kitabı vermiyor. Tamamen keyifleri, keyif meseleleri. Şöyle bakalım. Tekrar işlensin. Yani çocuk teknede durma. Teknede durduğunda işlenmiyor. Şöyle o sırada da bir time set çekelim. İşlen çocuğum hadi burada. Şöyle bakalım. Olmuyor. Biraz şans işi yani. Birinci kata ben bayağı bir koyayım buraya. Biri sahiplensin bunu. Hanginiz sahiplenirsiniz? Bakalım. Bunlar bakmadığımızda da yapıyoruz hiçbir şey.
Bakalım. Herhangi biri işlenmemiş. İş sahibi olmamışlar. Tamamen şeyden dolayı. Çıkın hepiniz bir buradan. Çık. Çık. Çıksana. Bir daha koyayım. Olmuyoruz işte, anla diyorlar resmen. Niye olmuyorsunuz biraderim ya? Olmuyorlar. Orada elmas yapmanıza falan gerek yok. Onu da söyleyeyim. Yani ben elmas olsun diye istersen toprak yap, istersen obsidyen yap, her şeyi yapabilirsin. Şöyle amaç onları belli başlı bir yerde tutmak. Bu şekilde arkadaşlar, hangisini bildiğinizi, hangisi bilmediğiniz ya da hangisine şaşırdığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki video büyük ihtimal yakın zamanda gelecek. Büyük ihtimalle Bed Wars ya da bu tarz bir survival videosu gelecek. Survival'da aklımda çok güzel bir şey var. Hatta ve hatta videoyu kapatmadan önce onu da göstereyim size. Şuradan hemen göstereyim. Ben aklımdaki şeyi tasarlamıştım zaten, evi. Şimdi evin daha ne yapacağımı görün. Bu ev yapmayı hedefleyeceğim. Burada biraz gereksiz dolu olabilir. Olsun, burada kardan adam deneyini falan filan denedim. Bakma deneyini falan filan denedim. Hepsini silebilirim. Merhaba. Arkadaşlar ev bu şekilde. Eve böyle böyle giriyorsunuz eve. Şu şekilde de iniyorsunuz. Burada piston aracılığıyla. Atıyorum bir zombi peşinizde. Bir zombi alalım hemen. Bir zombi alalım. Burada peşinizde. Burada duruyor. Ben çıktığımda buradan aşağı düşecek. Aşağıda da buradan yavaş bir şekilde inecek. Eğer siz yanlışlıkla düşerseniz de buradan tekrar çıkıp buradan merdiven aracılığıyla çıkıp hızlı bir şekilde şuradan şey yapabileceksiniz. Aklımdaki eve giriş stili bu. Gayet iyi. Bu şekilde. Sonra burada az önce gösterdiğim gibi o şey var, yine onunla ilgili bir şey vardır. Şuradan burada daha büyük yaparım büyük ihtimalle ama böyle çardak yapacağım. Ev yapmayacağım. Çardak havası vereceğim. Akasyadan yaparım büyük ihtimalle. Akasya çünkü en sevdiğim odun benim. Bunları falan da şunları da akasya biyomunun yanına yerleşirim ya da direkt içine yerleşirim. Bu yapraklardan makasla kırparım. Böyle çardak havası veririm. Madene de nasıl ineceğiz? Atlıyoruz buradan. Buraya düşüyoruz. Buradan mesela giriyorum buraya. Şöyle gireyim şuraya. Atıyorum burada. Kazıyorum, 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 kazıyorum. Bir şey çıkıyor. Burada şeyim bitmek üzere. O biraz sıkıntı.
Sonra buradan buraya giriyorum. Dur. Of, göremiyoruz. Bir saniye. Gece görüşünü kullanalım. Heh. Beni hemen ben görmeden nereye kaçırdım? Buradan hızlı bir şekilde giriyorum. Ve füze gibi yukarı çıkıyorum. Ve boom. Hızlı bir şekilde buradan madenimi kazdıktan sonra geliyorum. Burada daha büyük yaparım dediğim gibi. Şu köşeye yatak atarım. Şöyle şu üçlü giriş olur. Şu köşeye yatak, şu köşeye maden fırını falan atarım. Neyse arkadaşlar, kendine iyi bakın. Bir sonraki videoda yakın zamanda gelecek. Like atmayı unutmayın. 5 ya da 10 like bekliyorum yine bu videoya. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.